Arkadaşlar, LRT Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da fırça tanımlaması ayarını göstereceğim. Bu ayarlarını yapacağız. Evet arkadaşlar. Fırça tanımlaması arkadaşlar. Bugün size fırça tanımlamayı göstereceğim. Gördüğünüz fırçalar burada. Evet arkadaşlar, buradan değişik fırçaları görebilirsiniz. Zira fırçaları da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.